Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuz mitoz ve mayoz bölünme soru çözümleri. Önceki videomuzda mitoz ve mayoz bölünmeleri animasyonlu biçimde pratik olarak öğrenmiştik. İzlemediyseniz eğer bu videomuzun linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Birinci soruda hangisi mitozla gerçekleştirilemez diyor. Zigotun gelişmesiyle bir canlının meydana gelmesi. Evet, bu mitozla gerçekleşir. Zigot döllenmiş yumurtaydı. Döllenmiş yumurtanın embriyoya, sonra fetüse, sonra bebeğe dönüşmesi mitoz bölünmeyle olur. İnsanda bir yaranın onarılması. Evet, yaraların onarılması mitozla, fidanın büyümesi. Evet, büyüme, gelişme, yenilenme, onarım, bunların hepsi mitozla oluyordu. D'de diyor ki yumurta ve sperm hücrelerinin oluşumu. Yumurta ve sperm hücrelerinin oluşumu, yani gametlerin oluşumu mayoz bölünme sonucunda gerçekleşiyordu. Hangisi mitozda en son görülür? İ ipliklerinin oluşması. İ ipliklerinin oluşması başlarda olan bir durum gençler. Sentrozomlar İ iplikleri atarak kromozomları gençler ayırıyordu birbirinden. Kromozomları oluşturan kromatitleri birbirinden koparıyordu. Sitoplazma bölünmesi. Evet, bu en sonda görülür gençler. Çünkü önce çekirdek bölünmesi, en son sitoplazma bölünmesi görülür. Kromozomların hücrenin ortasında dizilmesi, bu da ortalarda görülen bir evre. Kardeş kromatitlerin ayrılması kromozomların dizilmesinden sonra gerçekleşiyor burada. Sitoplazmanın bölünmesinden daha sonra olan bir durum yok. Başka bir aşama yok. Hangisi mitoz ve mayozda ortak olarak gerçekleşir? Oluşan yeni hücrelerin aynı genetik yapıda olması. Bu sadece mitoz bölünmede görülür. Kromozom sayısının yarıya inmesi sadece mayoz bölünmede, mayoz bir evresinde görülüyordu. Genetik çeşitliliğin artması. Bunu mayoz sonucu gençler oluyordu bu da, çünkü mayoz birde gen alışverişi dediğimiz parça değişimi ya da crossing over. O olayla genetik çeşitlilik meydana, tür içi çeşitlilik meydana geliyordu. Bu da sadece mayozda görülüyor, mitozda yok. Bölünme öncesinde D N A eşlenmesi hem mitozun başında hem mayoz bölünmenin başında görülür. Sperm ana hücresinde ve zigottaki kromozom sayısı hangisinde doğru verilmiştir? Sperm ana hücresi, evet bu bakın buna biz fabrikaya benzetmiştik konu anlatım videomuzda. Bu fabrikaydı. Bunun ürettiği neydi? Sperm hücresiydi. Gamet dediğimiz o üründü.
Sperm ana hücresi daima iki N kromozomludur. Yani ürettiği ürünün iki katı kromozoma sahiptir. Burada sperm hücresi deseydi eğer bunun yarısı kadar kromozomu olurdu. Sperm ana hücresi iki N kromozomlu. C ve D'yi eledik. Burada eğer sperm hücresi yazsaydı N kromozomlu olması gerekirdi. Ama zigot diyor. Zigot nedir? Döllenmiş yumurtadır. Yani spermle yumurtanın birleşmiş hali. Sperm hücresiyle yumurta hücresinin birleşmesiyle zigot oluşuyor. Sperm hücresi N kromozomlu. Yumurta hücresi de N kromozomlu. N, N, iki N ediyor. Zigot o yüzden iki N kromozomludur. Yandaki şekilde bir tavuğun kanat hücresinin mitoz bölünmesi verilmiş. Şekildeki soru işaretli yerlere hangisi gelmeli? Evet, tavuk yetmiş sekiz kromozomlu bir canlıdır. Mitoz bölünme sonucunda kromozom sayısı değişmiyor. Mayozda yarıya iniyordu. O yüzden buralara yine yetmiş sekiz yazmamız gerekiyor. Eğer mayoz bölünme olsaydı kromozom otuz dokuza düşerdi. Şekildeki evreden sonraki evre hangisidir? Şimdi burada gençler kromozomların oluştuğunu, çekirdek zarının eridiğini görüyoruz. Bundan sonra ne olur? Kromozomlar hücrenin ortasına tek sıra halinde dizilir. D N A eşlenmesi demiş. Hayır, D N A eşlenmesi evet bundan önce gerçekleşiyor. Çekirdek zarı erimeden, D N A'lar kromozomlara dönüşmeden önce D N A eşlenmesi oluyor. Sitoplazma bölünmesi. Sitoplazma bölünmesi en son evre. Kromozomların ortaya dizilmesi, tabii ki bundan sonra ortaya dizilecekler. Kromozomların oluşması zaten oluşmuş. Öğrencilerin konuyla ilgili verdikleri örnekler doğru olduğuna göre öğretmenin anlattığı konu hangisidir? Öğretmen öğrencilerden anlattığı konuya örnek vermelerini istemiş. Döllenmiş yumurtadan embriyo oluşması. Yani zigottan embriyo oluşması. Burada ne var? Burada büyüme var, gelişme var. Toprağa dikilen fasulye tohumundan yeni bir bitki oluşması. Bakın burada da yine büyüme ve gelişme var. Civcivin tavuk haline gelmesi yine büyüme ve gelişme. Evet, burada mitozun büyüme ve gelişmeye etkisi, ilişkisi örneklenmiş. Mayozun üreme ile ilişkisi. Bunu ifade edemeyiz burada gençler. Eğer burada şu, şu olsaydı, yani e, mesela deseydi ki tohumun oluşumu deseydi ya da e, yumurta hücresinin oluşumu, sperm hücresinin oluşumu deseydi o zaman B yapabilirdik. Canlıların üremesi, eşeyli üreme değil. Şekilde insanda üreme hücrelerinin oluşumu verilmiş. Burada K L M ile gösterilen olaylarla ilgili hangisi doğrudur? Evet, mayoz bölünmeyi görüyoruz burada. Yani mayoz bir evresi L, M mayoz iki evresi iki N kromozomdan N kromozoma, yani kromozom sayısı yarıya inmiş. Yarıya bak burada inmiş.
dört yavru hücre oluşmuş. L ve M olayları mayozu oluşturur. Evet, L mayoz bir, M mayoz iki. Bu ifademiz doğru. L olayı mitozdur diyor. L olayı mitoz değildir. Mitoz olsaydı iki N'den bunlar yine iki N olurdu. Mitozda çünkü kromozom sayısı değişmez. M olayından sonra oluşan hücrelerin tümü aynı genetik yapıdadır. Aynı genetik yapıda değildir. Mayoz bölünme sonucu oluşan dört yavru hücre hem ana canlıyla, ana hücreyle hem de kendileri birbirleriyle farklı genetik yapıya sahiptir. Aynı genetik yapı mitozda oluyor. K olayı döllenmedir demiş. K olayı döllenme değildir. dokuzuncu soruda mayoz bir ve mayoz iki verilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Sonuçta elde edilen hücrelerin kromozom sayısı birbirine eşittir. Evet, kromozom sayıları birbirine eşit. Bunlar N kromozomlu. dördü de N. Yani ana hücrenin yarısı kadar kromozoma sahipler. Diyelim yumurta ana hücresi olsun bu. Yumurta ana hücresi kırk altı kromozomlu. Bu oluşanlara gamet diyoruz. Yumurta hücreleri diyoruz. Bunlar yirmi üçer kromozomludur. Mayoz iki tamamlandığında oluşan hücreler N kromozomludur. Doğru. Evet, annelerinin ana hücrenin yarısı kadar kromozoma sahip. Ana hücre iki N, oluşan hücreler N kromozomludur. Mayoz birin sonunda oluşan hücreler iki N kromozomludur. Yanlış. N kromozomludur. Bu ifademiz yanlış. iki N kromozomlu olanlar sadece ana hücreler. Sperm, yumurta ve polen ana hücreleri. Oluşan yavruların genetik yapısı birbirinden farklıdır. Tabii ki evet, bu yavruların her birinin genetik yapısı hem birbirlerinden hem de ana hücreden farklıdır. Mayoz bölünme ile ilgili sunum yapan bir öğrenci aynı anne babadan gelen üç serçeye ait farklı baş tüylenmelerini arkadaşlarına gösteriyor. Görseli kullanarak mayozun canlılarda kalıtsal çeşitlilik sağladığını söyleyen bu öğrenci hangisini bu görüşünü desteklemek için kullanabilir? Evet, kalıtsal çeşitlilik gördük mü hemen şıklarda parça değişimi, gen alışverişi ya da crossing over, bu kelimeleri arayacağız. Anahtar kelimeler bunlar. Evet, kalıtsal çeşitliliği sağlayan parça değişimiydi. Hemen bak şıklar A şıkkında kromozomlar arasında parça değişimi olmasını olacak tabii ki. Bunu hemen gençler bakın çok çıkıyor sınavlarda, denemelerde. Bunu affetmemeliyiz. Mayoz bölünmede homolog kromozom çiftleri yan yana gelip bazı noktalarda birbirine temas ederler. Genler kromozomlar arasında yer değiştirir. Bak burada yer değiştiriyor. Burada gençler kromozomlar farklılaşıyor. Homolog kromozomlar gen alışverişiyle. Böylece ne oluyor? Tür içi çeşitlilik meydana geliyor. Oluşan gametler, oluşan hücreler böylece hem birbirlerinden hem ana canlıdan farklı olmuş oluyor. Anne babamızdan farklı olmamızı sağlayan, benzesek bile farklı olmamızı sağlayan homolog kromozomların parça değişimidir. Mayoz birde görülür bu. Hangisi yapılabilir buna göre? Gençler bunu görünce hemen ne arayacağız şıklarda? Genetik farklılık, genetik çeşitlilik, tür içi çeşitlilik, bu kelimeleri arayacağız. Kromozom sayısına değişiklik meydana gelir diyor bu olay sonucunda. Hayır, kromozom sayısına değişiklik meydana gelmez.
Bölünmenin daha hızlı gerçekleşmesini sağlar demiş. Bölünmenin daha hızlı olmasıyla bir alakası yoktur. Canlının yeni özellikler kazanmasına yol açar. Yer değiştiren genler işlevini kaybeder. Genler işlevini kaybetmiyor. Böyle bir durum yok. Bak D'de diyor ki bu olay mayoz bölünme sonucu oluşan gametlerin, evet, üreme hücrelerinin birbirinden farklı gen yapısına sahip olmasını sağlıyor. Evet, farklı bir gen yapısına, farklı bir dizilime sahip oluyor. Böylece ana canlıdan hem de birbirlerinden farklı oluyorlar. on ikinci soruda bir canlının gelişim sürecindeki bazı aşamaları gösterilmekte. Evet, burada bakın spermle yumurta birleşmiş. Ne oluşmuş? İkide zigot oluşmuş. Döllenmiş yumurta. Bu döllenmiş yumurta zigot bazı mitoz bölünmeler sonucunda değişimler geçiriyor. Embriyoya dönüşüyor. Daha sonra yavruya dönüşüyor işte. iki numaralı yapı için hangisi söylenebilir? Zigot için. Oluşturacağı canlının bir hücresindeki genetik materyalin yarısını içerir demiş. Yarısını içermez. Tamamını içerir. Yetişkin bir canlı oluşturmak için gerekli tam genetik bilgiye sahiptir. Evet, A'dakinin tersi ifade edilmiş zaten burada. Bu da yarısını içeren gençler nedir? O sperm hücresidir ya da yumurta hücresi ya da polen hücresi diyebiliriz. Kendisini meydana getiren hücrelerden biriyle tümüyle aynıdır. Hayır, hücreden biriyle tümüyle aynıdır demiyoruz yine. Yapıdaki hücreleri mayozla oluşturur. Bir sonraki yapıdaki hücreleri mayozla değil mitozla oluşturuyor. Bakın burada mitoz bölünmeler sonucunda bu döllenmiş yumurta embriyoya dönüşüyor, gelişiyor, büyüyor, yavruya, canlıya dönüşüyor. on üçüncü soruda mitoz ve mayoz bölünmenin bazı evre resimleri karışık olarak sıralanmış. Buket mitoz bölünme, Aslı mayoz bölünmeye ait resimleri seçmelidir. Şimdi hangileri mitoz, hangileri mayoz ve hangileri ikisinde de ortaktır, bunları bulalım. Burada bir, beş ve yedi mayoz bölünmede görülen olaylar sadece. Çünkü bakın burada ne var? Homolog kromozomlar var. Parça değişimi yapmışlar bakın burada. Gençler. Burada ise birbiri üzerine kıvrılmışlar. Parça değişimi yapmak üzereler. Burada ise yine bak gençler parça değişimi yapmış olan kromozomları oluşturan kromatit parçaları birbirinden ayrılıyor. Evet, bu hangisinde? Mayoz ikide görülüyor bu. Bu beş ve yedi mayoz birde görülüyor. Bunlar kesinlikle mayoz bölünmeye ait resimler. üç ve dört ise sadece mitoz bölünmede görülen evreler. Bakın bunlarda homolog kromozomlar yok. Bak parça değişimi olayı yok bunlarda. Bak renklerine dikkat edin burada bak gençler. Parça değişimi yok üç ve dörtte. iki ve altı hem mitoz bölünmede hem mayoz bölünmede görülen olaylar. Burada D N A eşlenmesi olacak. Bölünmeye hazırlık yapılıyor. Başlardaki bir evre hem mitoz hem mayozdan önce görülüyor bu. Bu da iki de yine hem mitoz hem mayozda olan bir durum. Bakın kromozomlar oluşuyor burada. D N A'lar kromozomlara dönüşüyor. Çekirdek zarı erimek üzere. Kromozomlar çekirdeğin dışına çıkacaklar. Buna göre beş numaralı kart Buket'e, üç numaralı kart Aslı'da bulunmalıdır diyor. Şimdi bak Buket neydi? Mitoz bölünmeyi bulacaktı. Bizim bak şu pembe yaptıklarımız mayozdu. O yüzden A ifadesi, A, A'daki ifade yanlış. Her ikisi de seçimlerine iki ve altı numaralı kartları dahil etmelidir. Bakın iki ve altı hem mitozda hem mayozda görülüyor. İkisi de bunu dahil etmelidir. Bu ifademiz doğru. Aslı'da bir ve yedi numaralı kartlar bulunmamalıdır demiş. Aslı mayoz, bak bir ve yedi mayoz. Ne diyor? Bulunmamalıdır diyor. Tersi bulunmalıdır. Bukete, Bukette bir ve dört numaralı kartlar bulunmalıdır. Evet, Buket mitoz bölünme ile ilgili seçecek. Mitoz seçecekti yani bak. Burada ne diyor? bir diyor bak. bir mayoz. Öğretmeni Cem'e bir etkinlik uygulamış. Yukarıda Cem'in cevapları verilmiş. Her doğru beş puan. Cem kaç puan almıştır? Gençler bu tip soruları yapmanın mantığı şudur. Bunu bir yazılı kağıdı olarak düşüneceksiniz. Kendiniz de öğretmen olarak düşüneceksiniz ve puanlayacaksınız bu cevaplara göre. Mitoz bölünme tüm çok hücrelilerin üremesini sağlar. Bu ifadeye Cem doğru demiş. Normalde bu yanlış. Buradan Cem sıfır puan alacak. Çünkü mitoz bölünme tüm çok hücrelilerin üremesini sağlamaz. Mitoz bölünme bazı çok hücrelilerin üremesini sağlar. O da gençler genelde bitkiler ve bazı deniz canlılarında oluyor. Mitoz bölünme tüm tek hücrelerin üremesini sağlar. Bu ifadeden sıfır puan aldı Cem. Mitoz bölünmede iki çekirdek bir sitoplazma bölünmesi olur. Yanlış demiş. Bu soruyu bilmiş. Çünkü mitoz bölünmede bir çekirdek bölünmesi var. beş puan aldı. Mitoz bölünmede homolog kromozomlar ayrılır. Hayır, mayoz bölünmede ayrılır. Doğru demiş, sıfır puan. Polen hücresi mitoz bölünme geçirmez. Yanlış demiş. Polen hücresi mitoz bölünme geçirmez. Doğru olacaktı. Buradan da sıfır puan aldı. Evet, o zaman Cem kaç puan almıştır? Tabii ki beş puan almıştır. Şekilde insana ait yumurta üretim süreci şematize edilmiş. Bakın, yumurta ana hücresi iki N kromozomlu. Bakın ana hücre. Buna fabrika demiştik. Evet, mayoz bir, sonrasında mayoz iki, mayoz iki sonucunda dört yavru hücre oluşmuş. Yumurta hücresi ifade edilmiş burada. Bunlar N kromozomlu olacak. Bunlar genetik olarak hem birbirlerinden hem de yumurta ana hücresinden farklı olacak. Hangisi doğrudur? K ve M hücreleri aynı genetik yapıdadır. Hayır, farklı genetik yapıdadır. Yanlış. L hücresi yumurtanın iki katı kromozoma sahiptir. L hücresi, bu da yanlış. L hücresi de N, yumurta hücresi de N kromozomludur. Yumurta ve M hücresi aynı genetik yapıdadır. Yumurta ve M hücresi farklı genetik yapıdadır. Bu ifade de yanlış. Geriye D kaldı zaten. K hücresi yumurtadaki kalıtsal bilginin tümüne sahiptir. Evet, K hücresi yumurta ana hücresi. iki N kromozomlu. Evet, İnsan için söylüyoruz, kırk altı kromozomlu. Yani kalıtsal bilginin tümüne sahiptir. Ama sperm hücresi deseydi, yumurta hücresi deseydi, o yumurtadaki ya da spermdeki neyse kalıtsal bilginin yarısına sahiptir diyebilirdik.
Son sorumuzda hücre bölünmesinin iki farklı tipi modellerle gösterilmiş. Bakın burada mayoz bölünme iki N kromozomlu bir ana hücreden N kromozomlu hücreler oluşmuş, gametler. Burada iki N, iki N bu mitoz. Bu bölünme tipleriyle ilgili hangisi yanlış? Birdeki bölünme ile bazı canlılar üreyebilir. Bu mitoz bölünme. Mitoz bölünme ile bazı canlılar üreyebiliyor. Özellikle tek hücreliler. Onarım sağlanabilir demiş birdekiyle. Mitoz evet onarım ve yenilenme sağlar. ikideki bölünme tipi eşeyli üreyen canlılarda görülür. Tabii ki doğru. ikideki bölünme sonucunda oluşan hücrelerin genetik yapısı birbirinin aynısıdır. Bunların genetik yapısı birbirinin birbirinden farklıdır. Hem de ana canlıdan farklıdır. Gençler bakın bu ifade çok çıkıyor. Yazılılarda, denemelerde, şıklar içerisinde çeldirici olarak en çok sorulan ifade bu diyebilirim. Mayoz ve mitoz bölünme ile ilgili. Videomuzun sonuna geldik. YouTube'daki en detaylı İngilizce ve fen videoları kanalımızda full yüklü. yedinci sınıf İngilizce, yedinci sınıf fen bilimleri oynatma listesinde tamamı yüklü. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.